Evet, Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği hizmetlerle alakalı bir yorumdan oluşturulan bir sual gibi. Her şeyi Cenab-ı Hakk'ın inayetine, keremine veriyoruz, riayetine veriyoruz. İnayetine veriyoruz, onun yardımı nümayan. Riayetine veriyoruz, görüp gözettiği açık. Başkalarının zarar vermesine fırsat vermedi, vermiyor. Onca ızrar etmek isteyen insanlar çıkmasına rağmen Allah'a hamdolsun bugüne kadar çok küçük bir iki yerde bize belki bir ders verme adına bir tekleme, bir sekme olsa bile, hafif bir kırılma olsa bile, yüzde nispetinde bile değil. Evet, veya yüzde nispetinde bir filan demek ki bir şey. Bu en halisane, en muhlisane yapılan hizmetlerde de kadimden bu yana İlk defa insanlık, yeryüzü hizmet düşüncesiyle tanıştığı andan itibaren hizmetleri gözden geçirdiğimiz zaman, süzdüğümüz zaman hemen hepsinde bu ölçüde bir frenin olduğu görülebilir. İnsanlık yeryüzüne geldiği andan bu yana bazı dönemler tarih öncesi olduğundan dolayı onlar için böyle çok net olarak yani Hazreti Nuh Aleyhisselam'a ne dediler, Hazreti Hud'a ne dediler, Hazreti Salih'e ne dediler, Kur'an'ın dediğinden başka bir şeyler söyleyemiyoruz. Fakat o kadar çok dökülme var ki, o toplumlar içinde o kadar çok karşı çıkma var ki, bu açıdan da beşerin tabiatında var bu yani. İçlerinde neşet eden insan onu görmemezlikten gelme, işte buna yakın körlüğü diyoruz. İnsanların iftihar tablosunu da Mekke fethedileceği ana kadar Mekkeliler tanıyamamışlardı. Tanıyan az bir insan vardı. Onu, onların sayılarını Bedir'de ve Uhud'da görebilirsiniz. Sayıları bellidir yani. Bedir ashabını söylerken efendim minel muhacirin, minel muhacirin, minel muhacirin neredeyse orada on on beş yirmi sayfa içinde her sayfada iki tane muhacirin veya üç tane muhacirin vardır. Diğerleri hep ansardandır. O da Efendimizle beraber bazıları karabet itibariyle, bazıları da Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi. Hazreti Ali zaten yakını.
Bu safı evveli teşkil eden insanlar, efendim yani az olmuş onlarda. Fakat bütün Mekke halkı, belki binlerce insan Efendimiz'e karşı sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethedileceği ana kadar hep tavır almışlar. Buna da yakın körlüğü denebilir. Siz dünyanın yüz altmış küsür ülkesine gittiniz. yüz altmış küsür ülkesinde zannediyorum yüzde bir, yüzde iki belki bir fire oldu. Bunun dışında hüsnü kabul gördünüz. Adeta Allah tarafından Hazreti Cebrail'e ben falanları seviyorum, sen de sev. Cebrail bütün gök ehline Allah falanları seviyor, ben seviyorum, siz de sevin. Bu hadisin ifadesiyle sonra onlara yeryüzünde vüd, sevgi, gönüllerin inşirahı, herkesin gönlünü onlara açması gibi bir hususiyet vaz ediliyor. Allah öyle bir lütufta bulunuyor. Bu arkadaşlarımız düşünün yani dünyada yüz altmış küsür farklı kültürle, o kültür atmosferinde yetişmiş insanları muhatap alıyorlar. O insanlara muhatap oluyorlar. Ve Allah'ın izni inayetiyle tepki almıyorlar. Tepki almak şöyle dursun, merkezinden, o arkadaşların gittiği merkezden sürekli oraya fiskos gidiyor yani. Şeytani vesvese gidiyor, nefsani vesvese gidiyor. Aman bunları iflah etmeyin, aman vermen öldürün falan gibi şeyler gidiyor. Fakat buna rağmen sahip çıkan o insanlar, bakın işinize biz sizi tanıyoruz diyorlar. Meseleyi bir vüd vaz edilmesine, Allah tarafından bir hüsnü kabul vaz edilmesine vermezseniz bu problemi halledemezsiniz. O çocuklar, o öğretmenler, çocuk şundan dolayı dedim, çiçeği burnunda mektepten yeni mezun oluyor. Çünkü ilk gidenleri biliyorum ben. Hayat tecrübesi yok bunların, hatta öğretmenlik tecrübesi yok. Dünyayı tanımıyorlar bir yönüyle ve günümüzde olduğu gibi bu telekomünikasyon, bu da bu kadar inkişaf etmemiş yani. Hemen onun vasıtasıyla her yeri tanısınlar. Şimdi telefonla siz ulaşıyorsunuz, bilgisayarla ulaşıyorsunuz burada dünyanın her yerine hemen çok değişik yollarla ulaşabiliyorsunuz. Bunların hepsinden mahrum. Gittikleri yerlerde, inşaatlarda ırgat gibi çalışıyorlar. O insanların gönüllerine taht kuruyorlar. Bu arada Allah'ın izni inayetiyle vazifelerini devam ettiriyorlar. Nice ifsadat akıntıları karşısında, tsunamileri karşısında Allah'ın izni inayetiyle ne o yerin insanları sarsıldı, ne de o arkadaşlar sarsıldı. Allah sizi de sarsmasın, paniklendirmesin, önemli değil.
Öyle bir şeye Allah'ın izni inayetiyle kimse muvaffak olamayacaktır. Emin olun bundan. Fakat ez kaza diyeyim ben. Yani sizi bütünüyle bitirseler bile. Fakat burada biteceksiniz, öbür tarafta bitme yine. Boyatıp gelişeceksiniz.